Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de misal ve mudaf fiillerle ilgili alıştırmalar yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Burada üçüncü alıştırmayla süreci devam ettireceğiz. Üçüncü alıştırmada gördüğünüz gibi fiillerin muzari ve emir sigasına dönüştürmemizi bizden istemiş ve dönüştürünüz demiş. Biz de buna uygun olarak arkadaşlar fiillerimizi ne yapacağız? Örnekte olduğu gibi dönüştüreceğiz. Şimdi bakalım bizden ne istemiş diyelim. Örneğe bakalım. Vasafe Abdullah er-rihlete. Vasafe anlattı, vasfetti Abdullah er-rihle yolculuğu anlattı şeklinde anlıyoruz arkadaşlar. Muzari yapacağız. Vasafe muzari aktardığımızda yesifu karşımıza çıkar. Tabi zamir değerine göre muzari aktarıyoruz. Abdullah er-rihle yolculuğu. Evet, emire dönüştürmüş ve sıf olmuş. Gördüğünüz gibi vavilerde arkadaşlar emire dönüştürürken muzaratta zaten kelime içerisinde yer almadığı için sıf şeklinde emre hazıra dönüştürüldüğünü biliyorduk biz. Sıf er-rihlete ya Abdullah, ey Abdullah yolculuğu anlat. Yolculuğu vasfet, yolculuğu efendim beni betimle şeklinde tasvir et şeklinde ifade edebiliriz. Birinci alıştırmamızdan başlıyoruz. Vakafe efendim durdu el mucrimu günahkar emamel kadi kadının önünde durdu ya da bekledi diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bunu muzari aktardığımızda yekif olur. Yekimu el mucrimu günahkar bekliyor. Emamel kadi kadının önünde günah, suçlu diyelim daha güzel olsun. Suçlu kadının önünde bekliyor kadının. Şimdi bunu vakafe fiilinin emri hazır arkadaşlar gıf şeklinde gelir. Gıf emamel kadi kadının önünde dur ya mucrimu ey günahkar kimse şeklinde biz de çevirdik. Devam ediyoruz. İkinci alıştırmamız vaaze vaaz etti, nasihatte bulundu el imam imam. Biz buna vaaz etti diyelim. Bizim kültürümüzde vaaz şeklinde kabul görmüştür. Yevmel kıyameti, yevmel cumuati cuma gününde imam vaaz etti. Cuma günü imam vaaz eder şeklinde dönüştüreceğiz. Ya'izu vaaz eder, el imamı imam, yevmel cumuati cuma günü. Evet, biz burada ey imam vaaz et şeklinde dönüştüreceğiz. İz vaaz et, yevmel cumati cuma günü ya imamı ey imam cuma günü vaaz et şekline getirdik. Vaaz eden emri hazır iz geldi arkadaşlar.
Tabi biz bunu yaparken muzari fiil üzerinden efendim emri hazır yapıldığını biliyoruz arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde de bunu ifade etmiştik. Vada'a koydu et talibu öğrenci el münebbihe. Bu çalar saat demek bir canibihi yanına. Münebbih uyarıcı anlamına da gelir arkadaşlar ama biz çalar saat diyoruz. Yada'u muzariye aktardık. Yada'u koyar et talibu öğrenci el münebbihe. Çalar saati bir canibihi yanına. Ey öğrenci çalar saati yanına koy diyeceğiz. Ya talibi da' el münebbihe efendim çalar saati bir canibi ke diyeceğiz. Yanına koy. Artık seslendiğimiz zaman arkadaşlar muhatabalık söz konusu olur. Ama seslenme olmazsa evet, bu cümlede gördüğümüz gibi gayip gaybilik durumu vardır failin. Evet, devam ediyoruz. Adde saydı el muvazzafu görevli en nuhut efendim parayı. Görevli personel parayı saydı. Parayı sayar diyeceğiz. Yauddu sayar el muvazzafı görevli en nukude parayı. Görevli parayı sayar şeklinde ifade ettik. Şimdi burada iki durum söz konusu. Udde diye de bunun emri gelebilir. U'dud diye de gelebilir arkadaşlar muzarisinden. Yani idgam çözülebilir de çözülmeyebilir de. Burada bir serbestiyetlik ya da bir seçenek vardır. İdgam çözülürse udde, u'dudu şeklinde olur. Say parayı udde, idgam çözülmeden yaparsak udde diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en nukute ya muvazzafu ey görevli parayı ya da paraları say şeklinde ifade ederiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dakka el musafir alel bab. Yolcu ne yaptı? Alel bab kapıya tıkladı diyebiliriz. Dakka yedukku el musafiru alel bab. Yolcu kapıya tıklar dedik arkadaşlar. Muzari'yi aktardık dakika fiilini gördüğünüz gibi. Ve buradan birinci bab'dan geldiğini, hatta buna evet birinci bab'tan geldiğini ifade ederiz dakika fiilinin. Yedukku el musafiru alel bab, misafir yolcu efendim kapıyı çalar diyoruz. Musafir yolcu demek. Şimdi burada da yine aynı şekilde mudaf fiillerde udkuk ya da dukka şeklinde olabiliyordu emre hazırları. Tabi efendim ilk siga onu söyleyelim arkadaşlar. Udguk ya da dukka ikisi de çal demek, alel babi kapıyı, ya musafir ey yolcu şeklinde ifade ediyoruz. Geçiyoruz 6. alıştırmamıza. Meddel ganiyyu yedel avni lil fakir. Medde uzattı. El ganiyyu zengin kimse, yedel avni yardım elini, lil fakir fakirlere, fakire. Dolayısıyla bunun anlamını zengin fakire yardım etti şeklinde ifade ederiz arkadaşlar. Evet, burada meddenin muzarisi yemüddü şeklinde gelir arkadaşlar. Yemüddü uzatır, el ganiyyu efendim Zengin kimse yedel avni lil fakir, fakire yardım elini uzatır. Yani zengin fakire yardım eder şeklinde ifade ederiz. Devam ediyoruz. Burada bu da bir mudaf fiil olduğu için arkadaşlar umdut ya da müdde şeklinde görebiliriz. İki tane tabi birinci sigada NT'ye denk gelen sigada görebilmekteyiz. Evet, umdut ya da mudde uzat yedel avni lil fakir, fakire yardım elini, ya ganiyyü ey zengin fakire yardım elini uzat şeklinde bunu ifade ettik değerli arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Tabii bu alıştırmalarımız geçmiş konuları bir hatırlama sadedinde olan alıştırmalardır. Bunu ifade edelim. Evet arkadaşlar, muzaf fiil çekim örneği özeti var. Hemen ona da değineceğiz. Ve misal fiil çekim özeti var ve ona da değineceğiz. Tabi bu arada şunu söyleyelim. Başta söyleyecektik. Unuttuk. Eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak kanalımızın gelişmesine katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi çekim özetini bir görelim. Bakın burada mudaf fiil çekim özeti. Medde yemüddü, mudde emri gelir. Tabi bu mudde, firra, vedde gibi bunların sık kullanıldığını da bilmekteyiz. Ferra yefirru firradır arkadaşlar. Diğer bir fiilimiz. Medde uzattı, ferra kaçtı demek. Vedde yeveddü. Vedde, vedde sevdi demek arkadaşlar. İstedi anlamında ifade edebiliriz. Evet, burada mesela medde uzattı, yemüddü uzatır, mudde uzat demek. Ferra kaçtı, yefirru kaçar, firra kaç demek. Vedde sevdi, yeveddü sever. Efendim vedde sev demek. Gördüğünüz gibi bunlar fiillerimiz. Devam ediyoruz. Adde yukarıda geçti. Yauddu, u'dut ya da udde şeklinde görebilmekteyiz. Burada umdut olur. Burada ifrir olur. Burada da ivdüt şeklinde, ivdet şeklinde görebilmekteyiz arkadaşlar. Devam edelim. Adde, yauddu, u'dut, udde şeklinde ifade ettik. Adde saydı, yauddu sayar, u'dut ya da udde ikisi de say anlamındadır. Azze şerefli oldu, değerli oldu anlamındadır arkadaşlar. Güçlü oldu da diyebiliriz. Yaizu güçlü oluyor, değerli oluyor. İ'ziz ya da izze değerli, güçlü ol, şerefli ol anlamına gelir. Messe dokundu değdi, temas etti diyebiliriz diyoruz arkadaşlar. Yemessu dokunur, değer, temas eder. Ama şurada ufak bir hareket şeyimiz var. Onu hemen düzeltelim arkadaşlar.
Evet, messe yemessu şeklindedir. Dokundu, değdi, temas etti arkadaşlar. Belki bunun ihlal etti gibi anlamları da onu söyleyebiliriz. İmses, dokun, değ, temas et ya da messe aynı anlama gelecek. Onu söylüyoruz. Evet. Şimdi devam ediyoruz misal fiil çekim özetine. Misal fiillerimiz ya vaviydi ya ya'ydı. Çoğunlukla da vavi idi. Onu söyleyelim. Vakafa yakifu kif. Vakafa durdu, yakifu duruyor. Kif dur demek. Mazi muzari emir. Vada'a koydu, yada'u koyar. Da'a koy demek. Ye ise ümidini kesti. Ye esi ümidini keser. İ es ümidini kes demek arkadaşlar. Vaade ya'idu. Vaade söz verdi. Vaatte bulundu demek. Ya'idu söz veriyor. İd söz ver anlamına gelir emri. Devam edelim. Vehebe yehebu verdi, hibe etti, bağışladıdır. Vehebe yehebu dedik. Hebe olarak emri gelir. Bağışla, hibe et, ver demektir. Yakiza yayıkadı arkadaşlar. Yakiza uyandı ya da uyanık oldu anlamına gelir. Hem bir uykudan kalkmayı hem de uyanık olmayı ifade eder arkadaşlar. Dolayısıyla yayıkadı bunun muzarisidir. İkaz uyan, uyanık ol anlamındadır. Hatta dikkatli ol anlamına geldiğini ifade edebiliriz. Evet, mudaf ve misal fiil örneklerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bundan sonra neye başlayacağız? Ecvef fiil ve ecvef fiil mazi çekimine başlayacağız. Onu ifade etmiş olalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ben hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın, Arapça ile kalmaya devam edin arkadaşlar.